8 Mayıs akşamüstü. Hava kararmak üzere. Bunlar benim bebekler. 30'da 40 gün arası bunlar. Bebekler daha. Bunlar benim yarışçı timim. 24 tane. 24 tane. Bunlar da benim yarışçılar. Görüyorsunuz camlar kapalı. Sadece ufacık bir yukarıda açıklık var. İşte biraz da aşağıda var. Karşıda var. Başka yok. Bir de şu üst. Kızım. Bunun iki tane bölge birinciliği var şunun. Şu dişinin iki bölge birinciliği var bunun. Kızım, güzelim. Güzelim. Şuradaki kuşlar 2017'ler. Hiç yarış uçmadılar. Çocuk yarışı uçmadılar. Geçen sene eniştem gelmişti. O yüzden uçmadılar. İlk defa erkek yarışında uçuyorlar. Şu kuş. Şu kuş çok değerli bir kuş. Çakmaklı, şu çakmaklı çok değerli bir kuş. Annesi acayip bir şey. Yani değerli bir kuş. Bayağı değerli. Normalde damızlığa gitmesi gerekiyor ama ben fazla damızlık tutmuyorum. Çocuklar, ne yapıyorsunuz? Bu hafta birinci gelen erkek bu. Oğlum, ne yapıyorsun sen? Ne oldu güzelim? Bunun annesinin iki tane bir bölge birinciliği, bir New Jersey birinciliği, bir de Eagle First'ı var. Kendi de birinci oldu pezevenk. Onun kardeşi var, o da birinci geçen sene. Kız kardeşi var, o da birinci. İşte olay bu kardeşim. Ana birinci, baba birinci, kardeşi birinci, teyzesi birinci. E ne oluyor? Bakın ben yavru almam. Şimdi onlar yumurta oturuyor ya mesela. Bugün yarın yere düşecek o yumurtalar. Ya seyrediyorum. Arkadaşları seyrediyorum. Yani sağdan soldan seyrediyorum. Ya adamlar geliyor anlatıyor işte. Heriflerin kümeslerinde 100 çift, 150 çift damızlıkları var. Bakın güvercin pisliği böyle olması gerekiyor. Şunun gibi. Bunun gibi. Bakın. Pislik böyle olacak. Sağlıklı kuş. Sağlıklı kuşun abdesti böyle olacak beyler. Bakın. Görüyor musunuz? Kızım, güzelim, sen ne yaptın?
Kızım, nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Hala şu kamera telefonu sevmediniz. Ne oldu, bundan mı kaçıyorsun? Sen de mi bundan kaçıyorsun? Ne istiyorsun? Sevmiyor musun bunu kızım? Güzelim. Yeah. Ne oldu kızıma? Kızım ne diyor? Ne istiyor kızım? Kızım. Bunun da iki tane mi birinciliği var? Herhalde iki tane birinciliği var bunun da. Kızım bak, abdestleri böyle olacak. Kızım. Güzelim. Ne oldu güzel kızım? Bu da genç kuş. Geçen senenin kızım. Güzel kızım. Kızım. Ne oldu kızıma? Ne oldu güzelim? Kızım. Oğlum. Oğlum. Kıskanma, kıskanma. Oğlum. Güzelim. Kızım. Manita yapmış bak Zilli'ye bak. Zilli'ye manita yapmış. Kızım. Bakın. Ufak ufak telefona alışıyorlar, kaçmıyorlar. Ufak ufak daha var, zaman ister. Kızım, güzelim, sen ne yaptın? Ne oldu güzelime? Dünyalar güzeli. Ne oldu kızım? Dişi bu. Kızım. Bu çakmaklı saz kanat. Onun da birinciliği var. Kızım. Bu kim? Bu kim? Bu geçen sene. Yok. Oh, bu hayatında ilk uçtuğu yarış 350 mile uçtu. Ne oluyor? 500 kilometre uçtu ilk. 16. oldu özel yarışta. Hayatında ilk uçtuğu yarış. <laughs> Kızım, oğlum. Güzelim. Kızım. Sen ne yaptın burada? Ne yapıyorsun burada tek başına? Tek başına sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun güzelim? Benim kuşlarım uysaldır ya. Kızım. Güzelim. Kızım. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu dünya güzeli? Ne oldu kızıma? Kızıma ne oldu? Sana ne oldu ha? Sen ne yaptın? Kızım ne yapmış? Kızım ne yapmış? Kızım ne yapmış? Oğlum. Sen ne yapıyorsun güzel oğlum? Sen ne yapıyorsun güzel oğlum? Kızım. Hey. Millet. Alo. Kızım. Dünyalar güzeli. Kızım. Kızım. Güzelim. Kızım. Güzel kızım. Abi benim kanım Avrupa'daki hiçbir kuşçunun kanı değil. Benim kanım benim kendi ırkım. Bunların hepsi İstanbul kardeşim. Kızım. Oğlum. Oğlum özür dilerim. Oğlum.
Oğlum. Bu ırk İstanbul. Kızım bu dişi. Kızım. Kızım. Güzelim. Bu ırk İstanbul. Ben kuş sattığım vakit kimseye diploma perigri vermiyorum. Anası bu babası bu diyorum. İşine geliyorsa al, almıyorsan siktir git. Perigri uçmuyor kardeşim, kuş uçuyor kuş. Ben de burada perigrinin Allah'ı var da çıkarmıyorum. Gerek yok. Kızım, oğlum sen ne yaptın oğlum? Sen daha bir şey yapmadın bu aralar. He? Hiçbir şey yapmadın daha güzel oğlum. Senden bekliyorum bir şeyler. Kızım, güzel kızım. Dünyalar güzeli. Benim güzel kızım. Telefondan korktun mu kızım? Ne oldu? Eş yapmış bunlar. Özür dilerim, almıyorum sizden yavru kızım, almıyorum. Gerek yok. Niye? Hem uçacaksınız hem yavru yak. Kardeşim ben aç gözlü değilim. Bana kuş sat moruk diyorlar. Ne satacağım lan? Ne satacağım? Yavru al satmış, atmaymış yumurtaları. Yumurta sat. Siktirin gidin lan. Yumurta yumurta satılık bir şey yok. Oğlum. Tosunum. Oğlum. Güzelim. Şunun güzelliğine bakın ya. Bunun babasının var ya kaç tane diploması var. Yuh. 126 babası. Kaç tane birinciliği var? Özür dilerim, birinciliği yok. Yalan söylemeyeyim. 2, 3, 4, 2, 3, 4 pezevenk. Hiç birinci olmadı bunun babası. Kızım sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Erkek arkadaşın seni bırakıp kaçtı. Baksanıza moruk, hepsi birbirine benziyor ya. Hepsi aynı. Hepsi aynı abi bak. Çünkü niye bu İstanbul? Bu kan İstanbul. Kızım. Abi bak bu 7-18 değil mi? Kaç bu? 7-18 değil mi? Evet 7-18. Kızım sen ne yaptın? Şuraya baksanıza abi. Bütün hepsi aynı. Bu erkek. Oğlum vurma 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 vurma. Niye? Telefonu kıracaksın, vurma. Daha yeni aldım eşeği eşek. Oğlum. Telefonu iş alıyor oğlum. Bak ya telefonu iş alıyor. Oğlum. Telefonu iş alıyor. Pezevenge bak oğlum dur. Dur lan. Dur oğlum yapma. Emekli adamım, kırma şunu. Oğlum. Dünyalar güzel. Kızım. Bunun anneannesi 600 mile birinciliği. Yani 1000 küsür kilometre birinciliği var. Kızım ama ben uçmadım tabii. Arkadaş uçtu. Al al vur bir daha bunu al. Kavga et. Telefonla kavga et. Bok var. Teknoloji düşmanı. Oğlum. Heh, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hıyar ne oldu?
Bak beyler 7-24 bunun 2 tane kız kardeşi New Jersey birincisi. 5 tane de kız kardeşiyle erkek kardeşi bölge birinciliği var. Yani 80-90 kümeste birinciliği var. 5 kız kardeşi erkek kardeşinin. 2 tane de kız kardeşinin New Jersey birinciliği var. 3000-4000 küsür kuş, 4000 küsür kuşta. Kızım sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Sen hiç bu aralar babaya ilgilenmiyorsun. Babaya hiç yüz vermiyorsun bu aralar. Babaya niye hiç yüz vermiyorsun? Küstün mü babaya? Ha? Küstün mü babaya? Güzelim benim. Dünyalar güzeli. Babaya küstün mü? Küsülür mü babaya? İşte oğlum. Oğlum. Bunlar İstanbul aga. Sağlıklı abdest böyle olur beyler. Kızım. Hepsi aynı abi. Şuraya bak hiç. Kuşların hepsi aynı. Şuraya bak. Kızım siz ne yapıyorsunuz? Sen bunu manita mı yaptın? Yapmış, yapmış. Sen bunu manita mı yaptın kendine? Kızım. Kızım oğlum bunun işi gücü yok. Serserinin biri lan bu. Seni nasıl geçindirecek? Kızım. Güzelim. Kızım ne oldu? Kızım ne oldu? Kızım. Beyler ben tek bir ırkla savaşıyorum. Kümesimde 14 çift damızlık var. Ve kökü aynı kök. Başkaları gibi 50 çift 60 çift kuşla yarışmıyorum. Benim kümes bu. Girdiğim vakit hepsini göreceksin. Bunlar da yeni savaşçılarım. Bunlar yeni savaşçılarım. Yorgunlar. Bugün çim kestim. Şu lambalarını kapatayım. Uyusunlar. Çimlerini kes bakın. Hadi hadi bırakın kavga gürültü artık. Hadi vurun kafayı yatın. Bakın beyler kaç dakikadır kümesteyim. Hiçbir kuş sağdan sola uçtuğunu gördünüz mü? Böyle oradan oraya uçtuğunu kesinlikle yok. Zıplayarak şey gibi zıplıyorlar. Ya yukarı iniyorlar ya aşağı iniyorlar. Oradan oraya vurma yok. Görüyorsunuz beyler. Sakinlik huzurdur. Toz zaten yok kümeste. Hadi Allah rahatlık versin. Çocukları verdik uykuya. O bebekler yoruldu bugün, beni takip ediyor. Gün boyu bahçenin çimlerini kestim. Bugün çimleri kestim. Şu köpeklerin de püskürtünü vereyim.
Üvey evlatlarım. İşte böyle beyler. 16 çift kuşum var. 14 çiftinden yavru alıyorum. Öbür iki çift çok genç dişi. Yavru daha hani yumurta uymadı ama kollukta yer olsun diye. Ve kan aynı kan kardeşim. Gidip de hala ben seyrediyorum abi. Milletin ismini veriyorlar. Bir ton para bayılıyorlar. Ondan sonra hala da onun kuşu bunun kuşu diyorlar. Lan parayı verdin aldın işte senin kuşun kardeşim. Daha ne onun bunun ismini veriyorsunuz. Çocuklar bana soruyor. Ne kullanıyorsun abi? Bak benim yarış setim bu kardeşim. Bu respiratory. Tamam mı kardeşim? Aviform'un. Bu nefes açıcı. Bu 11'e 1. Bütün hepsi var içinde. Ne arasam var. Bu yarış için. B12 kompleks var. Ondan sonra bu Begasol'u kullanıyorum. Yarıştan geldikleri vakit. Arkadaşlar soruyor ne kullanıyorsun? Begavit'i kullanıyorum. Bunları suya koymuyorum aga. Bunları yeme karıştırıyorum. Mesela bak bu çok iyidir beyler. Şunu alın. Bu da iyidir. Ceviz yağı olarak ceviz yağı kullanıyorum. Bakın ceviz yağı. Ondan sonra pirinç yağı kullanıyorum. Bakın hafta ortası Dutch'ın şunu kullanıyorum. Harika bir şey. Hafta ortası. Mesela üst solunum sistemleri için şunu kullanıyorum. Yani şu an bebeklere veriyorum. Şu an bebeklere veriyorum. Temizliğini yapıyorum bebeklerin. İhtiyacı yok ama yapıyorum. Sebebi dışarı bırakacağım. Bakın moruk şu benim kuşum. İstanbul bakın. Şu birinciliklere bak. Resimden sonra bunun daha da birincilikleri var. Bu da öyle. Resimden sonra daha da birincilikleri var. Ondan sonra. Yani var. Var da ben ilaç göstermek istemiyorum. Çünkü ilacı alıştırmak istemiyorum arkadaşlar. Kümes nemliyse şunu kullanın. Çok iyidir. Ha, bak mesela bu Versele-Ga Energy Mix. Bunu dizel olarak kullanıyorum. Görüyorsunuz. Siz söyleyin bunu. Mesela akşamüstü biraz veririm öyle kafalarına göre takılırlar. Pekmez yerine ben bunu veriyorum. Bu civcivler içinde. Bunun içinde pekmez falan ne arasam var. Bu zaten bu zaten kesin vermek zorundasınız. Var oğlu var işte çocuklara göstermek istemiyorum. Kafaları karışmasın. Ondan sonra <clears throat> şu mesela Megacell elma şurubu. Alın. Bunun içinde de pekmez var. Red Gel. Bu mineral, o vitamin. Ya mesela bakın şu seti gösterdim değil mi? Bu B12 yarış için. Bu da koruyucu. 11 çeşit ilaç var içinde. Koruyucu, vitamin falan hepsi var. Bu da nefes açmak için. Bir de kalsiyumu var bunun. Liquid. Su. Yani liquid demek ıslak demek. Sulu demek. Şu. Bu. Yani motorlar da yatıyor babalar. Ben bunları kullanıyorum. Olay bu beyler. Dağılmayın. Ya ben neyi merak ediyorum biliyor musun? Ulan ha alıyorlar alıyorlar derece yaptık diyorlar. 35. 45. olduk diyorlar derece. Amına koyayım öyle derecenin ya. Tövbe tövbe. Derece midir lan o? Adamı sopayla döverler. Bak bir dişiden gelme bütün kümesim. O dişi bana nereden baksan ben 45 taneden sonra saymadım. Bak 45 tane birincilikten sonra saymadım. Al. Al, dur vereyim, dur sana da vereyim. Dişi rahmetli 45 taneden sonra saymadım. Ve çocukları hala şampiyon oluyor. Torunları hala şampiyon oluyor. Bu da benim Ringo'nun mezarlığı. Vefat eden köpeğimin. Bakın meleğe var burada. Buraya granit koydum bir tane. Bir tane leylek ağacı koydum. Bunu koydum işte. Yani rahmetli burada yatıyor. Benle yatar, benle kalkardı. Olay bu beyler. Bugün yoruldum. Çimleri kestim. Traktörle kesiyorum gerçi de. Bu pezevenk de bak şimdi toprağı dinliyor. Bak. Toprağı dinliyor, hop kafayı vuruyor, solucan çıkarıyor. Gördün mü moruk? Olmaz böyle bir şey ya. Bu benim hurma ağacım. Geçen sene aldım, diktim. İki taneydi. Biri tutmadı, bu tuttu. Burası benim damızlık kümesim. Orası yarışçı kümesi. Damızlıklar orada. Bak koca kümeste 14 çift, 16 çift var da 14'ünden yavru alıyorum. Bu kırmızı erik. Oğlum. Leş gibi bak, temizlemedim burayı. İşte tabii yarın sabah temizleyeceğim. Çimlerle uğraştığım için. Bakın bu koca kümeste 14 tane erkek, 14 tane dişi var. Başkası olursa buraya <laughs> 100 çift kuş atar. Amele.
Olay bu beyler. İşte kesinlikle damızlıklarla yarışçıları aynı yerde tutmuyorum. Herhangi bir şey olursa benim yarışçılarıma yarıştan bir hastalık getirirlerse otomatikman damızlığıma dokunamıyorlar. Bunlar incir ağaçlarım. Ve kümesin altı, bakın rüzgar geçmesi lazım. Bu kadar. Görüyor musunuz? Kümesin altından hava geçmesi lazım. Ki kümes kuru kalsın. Olay bu arkadaşlar. Başkasından kuş alıyorsanız Allah razı olsun deyin, alın, hakkını verin kuşun. Kuş alırken kardeşim pazarlık yapmayın. 3 liraya 5 liraya pazarlık yapmayın. Sigara aldığınız vakit pazarlık yapıyor musunuz? Yapmıyorsunuz. İçki aldığınız vakit, bir ufak aldığınız vakit veya bir büyük rakı aldığınız vakit pazarlık yapıyor musunuz? Yapmıyorsunuz. Kuş aldığınız vakit pazarlık yapmayın. Adam ne istiyorsa hakkını verin, yürüyün gidin. Ha, pahalı mı geldi? Hani ben kırayım da ucuza alayım'a gitmeyin. Almayın eğer işinize gelmiyorsa, ama kuşu alırken fiyat kırmadan alın. Hakkını verin, adamın emeğini verin. Eğer fiyat fazla geliyorsa hiç şuna şu fiyatı vereyim moruk demeyin, yürüyün gidin. Benim tavsiyem bu. Damızlık almayın. Benim tavsiyem bu. Bu tek kümes yarışların bitişini bekleyin. Yarışlar bittiği vakit ilk ondan kuş alın. İlk 20'den kuş alın. Ama gidip de damızlık almayın. Kelin ilacı olsa kendi başına sürer kardeşim. Bu Avrupa'dan gelen kuşçular var ya, adamlar kuş satıyorlar. Gidin kümeslerine, 200 çift, 300 çift kuşları var adamların. Hepsi mi iyi? Hepsi iyi olsa demek ki her hafta kendi kazanması lazım. İlk yüzü kendi kapaması lazım. Madem bu iyi kuşçu, ta sen Hollanda'ya, Belçika'ya, Almanya'ya gidiyorsun. İyi kuşçu değil mi? Gittin adama kuş alıyorsun. Eğer o iyi kuşçuysa, kalite kuşçuysa yani bütün yarışı kapaması lazım. Eğer öyle bir şey yapamıyorsa ben niye gidiyorum ta oralara kadar kuş alıyorum? Evdeki yoğurdumla hıyarımı doğrarım, cacığımı doğrarım, yerim kardeşim. Keriz miyim ben parçalanayım? Benim bildiğim bu kardeşim. Bekleyin, tek kümes yarışları bitsin. Tek kümes yarışlarının ilk 10'dan, ilk 15'ten artık maddiyatınız nereye geliyorsa oradan kuş satın alın. Onlardan işe vurun. Hiç değilse biliyorsun ki kuş istiyorsun işte, uçmuş gelmiş bir şeyler yapmış, al, al onu al. Öbür türlü damızlık alıyorsun, herif oturuyor orada yazıyor. Ulan pedigriye bakıyorum. Anasının 10 tane 20 tane birinciliği var. Babasının 10 tane 20 tane birinciliği var ama nerede amına koyayım? Nerede? Hangi gün? Nerede? Nasıl?
Ben kaç tane papaz oldum burada açık arttırma Avrupa'dan gelenlerle. Diyor ki işte şu şampiyon, bu şampiyon. Ulan o şampiyon, bu şampiyon da şampiyonu şurada bir gözüm görsün ya. Kazandığı şu diplomayı göreyim mi ya? Bu yarış listesinde göreyim onu. Yok. Ya teyzesi ya amcası. İbneler. Ya canım sıkıldı gene. Her neyse beyler, herkese iyi günler.